Kazakistan'ın hava sahasından son yirmi dört saatte geçen uçak sayısı üç kat arttı. Artışın Avrupa'dan gelen uçakların bir kısmının Karadeniz bölgesinden Kazakistan'a yönlendirilmesinden kaynaklandığı belirtiliyor.
Kazakistan'ın hava sahasından geçen uçak sayısı üç kat artarak dört yüz elliyi aştı. Açıklama Kazakistan Sivil Havacılık Komitesi'nden geldi. Komite ülkenin batısında yer alan bölgelerde yoğunlaşan uçuşlar nedeniyle önlemlerin alındığını açıkladı. Ayrıca hava trafik geçiş sisteminin kapasitesini arttırmak için ek çalışmalar yapılacağını belirtti. Kazakistan Sanayi ve Altyapı Geliştirme Bakanlığı'ndan konuya ilişkin açıklama geldi. Bakanlık mevcut hava trafik akışındaki artışın Avrupa'dan gelen uçakların bir kısmının Karadeniz bölgesinden Kazakistan'a yönlendirilmesinden kaynaklandığını bildirdi. Açıklamada batıdan Çin ve Güneydoğu Asya'ya yapılan uçuşların Güney Avrupa koridoru üzerinden yapılması Kazakistan'ın ayda bir buçuk milyon dolarlık ek gelir edinmesine imkan sağlıyor denildi. Kazakistan'da Avrupa ülkelerinin hava sahasını Rusya'ya kapatmasıyla Rus uçakları Kazakistan üzerinden uçmaya başladı. Kazakistan Sivil Havacılık Komitesi hava trafiği sektöründe Rusya'ya yönelik yaptırımlardan kaynaklanan mali kayıplar öngörülmediği açıklandı.